Merhaba güzel insanlar. Benim de bu jet para çalışması ile ilgili söyleyeceklerim var. Şimdi bu jet para çalışmasından önce İlknur Hocam'ın, İlknur Sezer Gökdemir'in kolaylaştırıcılığında Beşi Bir Yerde adında bir grubumuz vardı. O çalışma grubu içerisine dahil olmuştum. Son Zoom toplantımızda şunu söylemiştim. Yeni bir ben yaratacağım. Yeni yılda yeni bir ben olacak. Ve ikinci niyetim de sevmediğim bir erteleme alışkanlığım var. Hangi konuyla ilgili erteleme alışkanlığı? Konu ben olunca benim kendimle ilgili erteleme alışkanlığım var. Ben bu alışkanlığımı artık bırakmak, sıyrılmak istiyordum. Böyle bir niyetim vardı. Ve kova çağı geldi. Jet para enerjisi çektik. Tekne enerjisi çektik. Arkasından belki bir ilki yaptık. Jet enerjisi çektik. Ve bu jet para çalışması oluştu. Gruba dahil oldum. Görmek istiyordum. Grup oluştu. 75 kişiyiz grupta ve İlknur Hocam ilk ses kaydını gönderdi. Ve ses kaydında dedi ki erteleme enerjisini biz istemesek bile alanımıza girmesine izin vermeyelim. <laughs> Dedim zaten Mehtap senin böyle bir niyetin vardı. Niyetler örtüştü. Niyet hayır, akıbet hayır. Ve ses kaydının devamında diyordu ki bu bir hafta bu çalışmaya ve kendinize adanın. Kendinize adanmaya gönüllü müsün? Hayatına adanmaya gönüllü müsün? Hayallerine adanmaya gönüllü müsün? Benim zaten böyle bir niyetim var. Ben yeni bir ben yaratmak istiyorum. Ben hayallerimin gerçekleşmesini istiyorum. Finansal realitemin gerçekleşmesini istiyorum. Aklımda istediğim, beklediğim bir ilişkiyi yaşamak istiyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Niyetlerimiz ikinci kez örtüşmüş oldu. Ve dedim niyet hayır, akıbet hayır. Bundan önceki çalışmalarda bu kadar performans sergilemedim ama bu çalışmada niyetlerin örtüşmesiyle beraber bende büyük açılımlar yarattı. Ve ben an be an bu katı çalışmayı yaptım. Grubun bildirim sesini değiştirdim. O an Jet Para grubundan İlknur hocamın bir paylaşımı olduğunu bildim. İşlerimi derledim, topladım. Bu çalışmaya dahil oldum. Erteleme alışkanlığımı bırakmak istiyordum. Benim kendimle olan erteleme alışkanlığım. O yüzden an be an çalıştım.
Ve gerçekleştirdim. Üşenmedim, yazdım. Yazdıkça kendimdeki duyguları keşfettim. Ve en çok suistimal kafesinde kendi kendime neler yaptığımı gördüm. O kısır döngü içerisinde kendimi nasıl hapsetmişim. Soldan sağa, sağdan sola, soldan sağa, sağdan sola. Dön Allah dön, dön babam dön. Çıkabilir misin? Çıkış yolun yok zaten. Kendimi nasıl suistimal ettiğimi, nasıl kafesin içerisine koyduğumu gördüm. Şükürler olsun ki o kafesin içerisinden nasıl çıkacağımı hatırladım. Ve bunu İlknur Hocamın sayesinde yaptım. Varlığına şükran, yollarımızı kesiştirene şükran. Ve ne yaptık? Kendimde paranın hangi elementi barındırdığını görmüş oldum. Ve diğer elementlerin de enerjilerini nasıl dengeleyebileceğimi öğrenmiş oldum. Aslında biliyorduk da hatırlamış olduk. Ve ne diyebilirim? Çok fazla uzatmak istemiyorum. Şunları söylemek istiyorum. Bize katkısı olmayan düşünce kalıplarımızdan kurtulmamız gerekiyor. Bunu ancak biz kendimiz kendimizle çalışarak yapabiliriz. Jet hızında farkındalıklarımızın çoğalmasına niyet ediyorum ben. Kova çağındayız, artık arka kapılarımız yok. Ve diyorum ki ne oturuyorsun? Kalk ve harekete geç. Hiçbir hareket yoktur ki evrende karşılıksız kalsın. Öpüyor. Ve son bir şey daha. İlknur Hocam, bu sana geliyor. Çok tatlısın.